Selamlar millet. Dün Microsoft'ta yaşanan bir hata yüzünden, öyle dediler ya, tüm sistemler tüm dünyada kilitlendi. Tabi bazıları etkilenmedi. Muhtemelen güncelleme almayanlar etkilenmemiş olabilir. Öyle düşünüyorum. Emin değilim. Sadece bu benim düşüncem. Ama bu bize şunu gösterdi. Demek ki biz teknolojiye bağlı olmadan ya da dış bir teknolojiye bağlı olmadan kendi içimizde bir şeyleri geliştirmemiz lazım. Doğaya her daim bağlı kalmamız lazım. Üçüncü Dünya Savaşı diyoruz ama belki de Üçüncü Dünya Savaşı topla tüfekle olmayacak. Teknolojik olarak olacak. Herkes birbirinin teknolojisini engellemeye çalışacak. Düşünsenize, bugün bir uydu kilitlendi. Ne yaparız dedik ki adama, kapattım uyduyu ya. Vermiyorum size yani, iletişim vermiyorum. Ne yapacaksınız? Her zaman doğaya bağlı kalın arkadaşlar. 20 Temmuz 2024 Kıbrıs'ın işgalden Türk askerleriyle kurtuluşunun günü. Parla Tepesi'ndeyim. 100 günlük challenge 64. gün. Hepinize iyi günler.